Evet, birinci soruda ne var? Yukarıda çözümlenmiş hali verilen ondalıklı gösterimi aşağıdakilerden hangisidir sayının? Şimdi hangi sayının gösterimi bu şekilde olur? Evet, bakalım soruya. Şimdi birler basamağı var, onlar basamağı var değil mi? 10'la çarpıldığı için bu onlar basamağında olur. Burada yüzler basamağı yok. Yani 10 üzeri 2. 10 üzeri 3 var, binler basamağı. Onlar. Bu onda 1. Üzerinde eksilik ne demek? 1 bölü 10 demek. Bu da onda birler basamağı. Şimdi o zaman 8040 olacak. Şimdi onda birler basamağı neydi? Virgülden sonraki ilk basamaktı. Şu basamaktı. Onda 1, yüzde 1, binde 1 gibisinden gidiyordu. Burada 2 var. Evet, onda 1'de 2 var. Binde 1'de 7 var. Yüzde de bir şey yok. Onun için 0 yazdık. Binde 1 dedik. Tamam mı? Onun için cevap D seçeneği olur. Evet, ikinci soruya bakalım hemen. Bazı sorular basit çünkü hızlıca geçeceğim. Ne var burada? 2 kare farkı. Nereden anlıyorum? 7'nin karesi 49. 36 6'nın karesi. X kare x'in karesi. 2 kare farkı ne demek? 7 ile şuradaki sayıyla buradaki sayıyı topla ve çıkar çarp, değil mi? Topla çıkar çarp. 7 artı 6x 7 eksi 6x'in olduğu şık hangisi oluyor? C seçeneği oluyor değil mi? Bu da iki kare farkının hatırlatmasıydı. Basit tabii bunlar. Hızlıca geçelim. Evet. Burada ne yapıyoruz? Kök 450 var. Kök 450'yi olan çubuğu kök 18 santimlik eş parçalara ayırmak için kaç kesim yapılır? Normalde ne yapman lazım? Kök 450'yi 18'e bölmen lazım. Bölelim. 450'yi 18'e böl. 2 kere var. 36. 90 içinde de 5 var. Kök 25. Yani 5 parça, 5 tane parça oluyor değil mi? 5 parça için 4 kesim yapmak lazım. Bir eksiği yani. Şöyle düşün. 3 parçaya bölmek için 1 kestim. 2 kestim. Şu kesmeler. Bak, 1 parça, 2 parça, 3 parça. Bir eksiği. Evet, ilerleyelim.
Şu soruya bakalım. 150 santimetre kare, 81 santimetre kare var. Bir kenarları çakışık, yani üst üste gelmiş. Karenin alanı 150 santimetre kare, büyük olanı, küçük olanın da alanı 81 santimetre kare. İkisi de kare. Şu BE uzunluğunun santimetre cinsinden değeri hangi iki tam sayı arasındadır? Evet, cevaplar gelsin. Evet, nasıl yaptık? Evet, söyle Raf.
Hocam zaten 150 12 ile 13 arasında, yani 144 ile 169'un arasında, 81 9 da 12 ile 13'ün arasında, yani 150'nin bir kenarı 12 ile 13 ise 9'u çıkartırsak 3 ve 4 kalıyor Adana.
12 ile 13 arasında nasıl yaptık? 12'nin karesi 144, 13'ün karesi
169.
169. Arada olduğu için 150. 12 ile 13 arasında olur. Nereden nereye? B'den C'ye. O zaman 81 karekökünü alırsak alanın karekökünü alınca bir kenarını buluyoruz, değil mi?
9.
Buradan buraya 9, 9, 9, 9 olur. 12'den 9'u çıkarırsan 3, 13'ten de 9'u çıkarırsan 4. O zaman şuraya kalan kısım 3 ile 4 arasında olur deriz. Basit bir soru değil mi? Evet. Başka neye bakabiliriz? Yani şu soruya bakalım. Olasılığa. Bazılarını atlıyorum, bazılarını yapalım. Evet, hemen uğraşın. Yapmayanlar. Daha önceden.
Otobüsün oturma düzeni var. Şu koyu renkli olanlar nedir? Dolu. Diğerleri boş herhalde. Bu otobüsteki boş koltuklardan birine bilet alan Ender'in almış olduğu koltuk numarası bir adet asal çarpanı olan bir doğal sayı. Yani bir adet asal çarpanı olan doğal sayı kimdir? Asaldır. Ya da asal olmasa bile çarpanı dediği için evet asaldır. Herkes aynı cevabı verdi. Evet Gül, yaptın mı? Yapıyor musun?
Yapamamıştım öğretmenim.
Tamam. Kim yapmak istiyor? Hadi bakalım. Evet Gülsena.
Hocam öncesinde soruyu okuyayım mı?
Okumana gerek yok ya. Belli zaten şurası. Buralar dolu ve boşta gözükmüş.
Tamam.
Şurası önemli. Evet.
Bir adet asal çarpanı olan bir doğal sayı olma olasılığını söylemiş. Üst taraftan sırasıyla 4, 7, 13, 19, 25, sonra 6 geçti.
Bir dakika. 4'ü de mi alacağız? 2'de mi çarpanı?
Evet, 2.
Tamam. 4, 7.
2. Buradaki her bir asal sayı ve tek bir asal çarpanı olan bütün ifadeler buraya dahildir. Sırayla söyleyeyim mi hocam direkt?
Evet, 1. Söyle 4.
4, 7, 13, 19, 25,
Evet. 5'in olduğu için tamam.
2, 2,
Evet.
8,
Ha, bu da hep 2 çarpı 2 çarpı var.
17.
Ama bir şey diyeceğim.
Evet, 17.
Bir adet asal çarpan diyor ya. 8 oluyor değil mi? Tamam. 17, 23.
Evet, sadece 2'nin 3. katı.
Hı, 23.
23, 29, 29, 3 ve 27. 3 ve 27.
Evet, bunun içinde sadece 3 olduğu için. Değil mi?
27. Burada boş koltuklar. Hocam isteklerin sayısı 21'dir. Bunları saydığımız zaman da 12 tane olası durum var.
Evet. Ne oluyor cevap?
Adana.
Evet.
4 bölü 7.
Hı hı. Var mı anlamayan? Anladık mı? A olur.
Evet, anladık.
Bu şekilde.
Kare ediyor.
Hı hı.
Bundan 4 tane varsa 16 x kare olacak.
Evet.
81 eksi 16x kare ediyor. Bunu özdeşlik kullanarak yazacak olursak da 9 eksi 4x çarpı 9 artı 4x şeklinde yapabiliriz. Bu da D şıkkında mevcut.
Evet, kolay bir soru. Bakalım biraz daha detay soru var mı? Evet, bu soruya bakalım. Evet, burada zaten kullanmanız gereken orantıyı kullanacaksın buradaki. 8A sınıfında 12 kız, 16 erkek, 12 kız var. Ne demiş soruda başka verilenlere göre? 8A'dan eşit sayıda kız ve erkek öğrenci 8B'ye gönderilirse 8A'daki kız ve erkek öğrencilerin oranı 2 bölü 3 oluyor. Ne yapacaksın? Eksi x, eksi x değil mi? Eşit sayıda gönderilirse. Ondan sonra ne yaparsın? 3, 2 bölü 3 kızın erkeğe dediği için yani ters diye çevirdik. Ters yazdık zaten. Erkek kız yazdık. Ne yaparsın? İçler dışlar çarpımı yaparsın değil mi? 2 ile 16 eksi x'i çarparsın. 32 eksi 2x çapraz çarpım. Şöyle. 3'te de 12 eksi 3x'i çarparsın. 36 eksi 3x. Bunu o tarafa, onu o tarafa atarsın. X'i 4 bulursun. Demek ki 4 4 bu tarafa geldi. Son durumda 8B sınıfında rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı 1 bölü 3 olduğuna göre başlangıçta 8B sınıfında bulunan toplam öğrenci sayısı hangisi olabilir? Ne yaparsın? Şimdi bir öğrenci kız olma olasılığı 1 bölü 3. Burada kaç kişi gidiyordu? 4 kişi gidiyordu. Evet. Ona göre hesaplarız değil mi? Nasıl yapacağız Gülsen'e?
Hocam ben biraz daha farklı çözdüm. Önce 8A'da 12 kız 16 erkek varmış. 2 bölü 3 oluyormuş. 8A'da kız sayısının erkek sayısına oranı. 2 bölü 3'ü 5K olarak yazdım. 2K bölü 3K'dan.
Hı hı.
O da 5'in katı oluyor demek ki. Mesela deneme yaptım. 25 olsa burada her değeri 5 ile çarpmamız gerekir. O zaman 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 10 bölü 15 olur. Ama mesela 10 olsa 2 kız gitmiş oluyor. 12'den 10 çıkarttığımız için. Ama 16'dan 15 çıkardığımızda 1 oluyor. Eşit sayıda olmuyor. O yüzden başka bir katını denedim. 20 olur mu diye düşündüm.
Hı hı.
20 olduğu zaman da 20'yi 5'e böldük, 4 4K olarak düşündüm. 4 ile 2'yi çarptım 8, 4 ile 3'ü çarptım 12. Bu defa kızlardan 4, erkeklerden 4 gitmiş oluyor. O zaman oluyor 8 kız, 12 erkek şeklinde yaptım.
Evet.
O zaman 8B'ye de 4 kız, 4 erkek gönderilmiş oluyor. Yani toplam 8 kişi.
Evet, zaten bunu yaptık ya burada.
Evet, şıklara baktım. A'da 24 artı.
8 ekledim.
Evet, hepsine 8 ekledim. 3'e bölünebilme durumlarına göre yaptım ben. 3 bölü 1 bölü 3'müş.
Evet. Zaten dedik ya burada içler dışlar çarpımını yaptık. Anladınız mı burada denklemi? 16'dan eksi x, 12'den eksi x. Gönderdiğin zaman 3 bölü 2 oluyor. Erkeklerin kızlara. Çapraz çarpımı yaptık. 4 4 yolladık. 8 ekledim. Doğru. Pratik bir çözüm. Onda 1 bölü 3'ü tam bölünsün diye uğraştım. Değil mi? O da ne oldu? Ya B ya D mi? Yok. D zaten bölünmüyor. Yalnızca B olur o zaman. Değil mi? Rauf sen nasıl düşündün?
Ben de böyle yaptım
Evet. Şu benim gibi yaptı mı denklemi?
hocam.
İçler dışlar çarpımı yapıp 4 tane 4, 4 erkek, 4 kız, 8 B.
Evet hocam.
Tamam. Var mı anlamayan? Bir dakika. Evet Gülsena nasıl yapıyoruz?
Hocam kısa kenarı 8 üssü 3 birim olan mavi renkli dikdörtgensel kartonu şekil 1'de verilen sarı renkli karesel kartonun üzerine koyuyormuş. Öncelikle 8 üssü 3'ü 2 üssü 9 şeklinde yazarız.
Hı hı.
2 üssü 3'ün 3. kuvveti şeklinde yani. Sonra devamında şunu diyor. Mavi renkli dikdörtgenin sarı renkli kartonun dışında kalan kısımları birer kareymiş ve bu karelerin alanları toplamı sarı renkli kartonun üzerinde kalan mavi renkli alanın yarısına eşitmiş. Öncelikle şöyle düşündüm. 2 üssü 9 ise burada kısa kenarı ve burada bir kare ise o zaman kalan uzunluğun orada pardon kalan uzunluk da 2 üssü 9'dur. O zaman bunları çarptığımız zaman 2 üssü 18 olur bir karenin alanı. Bunların alan toplamını istiyor.
Bir dakika. Hızlı gittik. Hızlı gitmeyelim bir dakika. Kısa kenarı 8 üzeri 3 olan tamam. Mavi renkli.
2 üssü 9'dur.
Evet. Mavi renkli bölgenin sarı renkli kartonun dışında kalan kısımları.
Dışında kalan.
Şunlar kare değil mi? Şu kırmızıyla gösterdikleri.
Evet.
Ve bu karelerin toplamı sarı renkli kartonun üzerinde kalan mavi renkli alanın yarısına. Yani şunun yarısına eşit değil mi? Şunun.
Evet. Bunların toplamı mavi renkli alanın yarısına eşitmiş.
Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Şuraya bir alan diyeceğiz. Buraya bir alan.
Evet.
İki alan.
2.
Burası da o zaman dört alan olur. İki katı dediği için.
Evet.
Tamam. Sonra
Şimdi burada bunlar kare ise 2 üssü 9'un kendisiyle çarpımına eşittir bir tanesinin alanı.
Nasıl 2 üzeri 9?
Yani şey burada mavi renkli kartonun kenarı 8 üssü 3'te 2 üssü 9 şeklinde çevirmiştik. Burada eğer bunlar kare ise o zaman diğer taraf da 2 üssü 9'dur ve 2 üssü 9 ile 2 üssü 9'un çarpımı olan 2 üssü 18'de bir tane karenin alanı.
Evet. Evet. Şurası 2 üzeri 9'du. Öyle diyeceğiz.
Evet.
Şu kısım. Şuradan dolayı kısa kenarı. O zaman şurada 2 üssü 9'du. Yani A eşittir alan 2 üzeri 9'da 2 üzeri 9'u çarpıyoruz.
Evet.
Değil mi?
Bu da 2 üzeri 18 ediyor.
2 üzeri 18 diyoruz. Tamam. Sonra
Bunlardan iki tanesini istediği için 218 ile 218'i topluyoruz. Ben burada farklı formu kullandım. Mesela 206 ile 206'yı topladığımızda 128 ediyor. Bu da 2'nin 7. kuvveti. Yani burada toplanan değerlerin üstünün bir fazlasını almış oluyoruz.
evet. Evet. Hı.
218 ile 218'i topladığımızda da 219 eder diye düşündüm. Farklı şekilde yaptım. O zaman 219'da burada yarısına eşit olduğu için iki katı o zaman 219 oluyor.
Bir dakika.
Demek ki
Evet, onları sözel değil de evet anladım ben seni de. Şimdi şurayı yapalım. Şimdi çünkü sözel anlatıyoruz. Tam anlaşılmıyor. Yani şekil, matematiksel olduğu için bak. Şu şekil 1'de verilen sarı renkli kartonun ön yüzünün alanı.
evet hocam.
Peki burada nasıl yapacağız? Şu kenarı bulacağız değil mi?
Şimdi burada evet o yüzden 218 ile 218'i topladık ve burada dediğim formülü kullandık.
Heh, bir dakika. Evet. Şimdi 2 üzeri 18 burası. Şimdi şuranın alanı neydi? 4 üzeri A'ydı. O zaman 2 üzeri 18'i 4 ile çarpacağız.
4 tane.
4A olduğu için. Şurası bakın.
Hı hı.
Şu. Şu yeşille çevrelediğim dikdörtgen. O da 2 üzeri 20 yapar. Şimdi onun kısa kenarı 2 üzeri 9'du. Uzun kenarı 2 üzeri 11 olur. Değil mi?
Evet.
2 üzeri 11 burası. Burada 2 üzeri 11. İkisini çarparsak alanını buluruz. Yani 2 üzeri 22. Anlamayan var mı?
Hocam tekrardan anlatabilir misiniz?
Tamam. Şimdi burada kafanızı karıştıran olay şey. Yani işlemler biraz çok adımlı olunca bir tık kafanız karışıyor. Ben anladım. Şimdi 8 üzeri 3 demek 2 üzeri 3'ün 3. kuvveti olduğu için 2 üzeri 9. Şimdi şurası 2 üzeri 9. Şurası bir kare olduğunu söylemiş. Tamam mı soruda? Şekil üzerinde bir daha anlatayım, özet geçeyim. Daha güzel olur. Şimdi burada da demiş ki buraya ben A, buraya A diyorum. A, A daha 2A. Bunun iki katı da şu mavinin içeride olan kısmı, diğer kısmı. Şurası 4A, tamam mı? Ondan sonra Şöyle yapıyoruz. Şurası 2 üzeri 9 ya. Şurada 2 üzeri 9. Şurada 2 üzeri 9. O zaman A eşittir 2 üzeri 9'da 2 üzeri 9'u çarparsın kareye. 2 üzeri 18. Şimdi ben buranın şuradaki yani şu kısım var ya, şu kısım. Şimdiki çizdiğim şurası. Kırmızıyla. Buranın alanı da 4A'ymış. Yani 2 üzeri 18'de 4'ü. Yani 2 üzeri 2'yi çarpacağım. 2 üzeri 20. 2 üzeri 20 eşittir. Kısa kenarı 2 üzeri 9. Şurası. Şurasında bu sarının bir kenarı. Yani buranın buna göre uzun kenar. U diyorum. Her iki tarafı 2 üzeri 9'a bölüyorum. U dediğim şey 2 üzeri 11 oluyor. 20'den 19'u çıkarınca. Şu burası bu sarının bir kenarı. 2 üzeri 11. Burada 2 üzeri 11. Çarptığın zaman 2 üzeri 22. Anladın mı Yağmur?
Evet hocam, anladım.
Evet. Bu dersin videosunu da YouTube kanalımıza atacağız. Oradan bir daha izle Yağmur, tamam mı? Bir daha bak yani.
Tamam hocam.
Bazı yerlere atla gerekirse. Beklediğimiz yerlere. Bir daha bak. Çünkü tam otursun. Herkes için söylüyorum yani. Tam anlamayanlar için. Bir de şu soruya bakalım.
Evet, ne bulduk? Evet, ne bulduk?
Şeyi buldum hocam ben.
Nasıl yaptın?
Reyhan.
Hocam şimdi toplam şekerimiz 600. Birinci tepsiye 200'e 150 verdim.
Hı hı.
350.
Hı hı.
600 diye toplam şimdi hani toplam şekerimiz. 300, 350 gramla 250'yi çıkarttım. 150 gram 3 ile 200 gramın arasında bir tane tepsi olacak. Buna göre ben 150 ile 250 200'ün katlarını alırım.
Hı
500. Yani 500 kalır.
hı. Hı hı.
Kalan şeker 50 ile 100'ün arasında olacağına göre hani 40 olamayacak.
Evet.
50 zaten orada. 100 de orada olduğuna göre 80 kalıyor.
Evet. Şimdi verilenlere göre şöyle mi yaptık? Birinci tepside toplam şeker 600'dü. Birinci tepside 200. İkinci tepside 150, 350 olur. Kalan 600'den 350'yi çıkarttın 250 değil mi? Böyle mi oldu?
Evet hocam.
Böyle mi yaptın?
Evet.
Ondan sonra 150 ile 200 arasında olur dedin. Sonra tabii şuradan şeyi bulduk değil mi? Başta. 4'e böldük. 90 derece olduğu için 90 bölü 360 1 bölü 4.
Bir kat, 3 kat şeklinde yaptık değil mi? Bura bir katsa tamamına 4 kat dersek bir kata 3 kat şeklinde yaptık değil mi? Ondan sonra buraya işte A dersek buraya 4A olur.
Evet hocam.
Çünkü tamamı 5, 360 dereceydi. Ondan sonra bunları bulduk şu şekilde. Daha sonra ne yaptık? Şurada.
Yukarıdaki yaptım.
Yok şurada. Şurayı anlat bakalım.
Şimdi ilk önce 250'den
Heh.
160 kişi 100 200 250'den 200'ü çıkartmış 50.
Hı hı.
100 ile 50'nin arası
Tamam. Evet. Var mı anlamayan? Gül, Yağmur var mı sıkıntı?
Yok öğretmenim, anladım ben.
Anladık mı mantığını? Tamam.
Evet öğretmenim, mantığını anladım.
Evet. Bunları yaptık. Başka var mı iyi soru? Hatırlıyor musunuz? Üsttekiler kolaydı zaten. Yaptık. Ne diyor? Var mı buradan? 17. soru iyi mi?
hocam.
Efendim? İyi mi?
Bursa.
Yok, 17. soru iyi mi diyorum yani, yapalım mı?
Evet. Hayır.
Evet.
Kolay ama yapalım yine de. Tamam, kolay ama bu da son sorumuz olsun hadi. Şimdi aşağıda verilen birinci kutuda 3 üzeri x, ikinci kutuda 3 üzeri x artı 1 kalem vardır. Tamam. Birinci kutuya içerisindeki kalem sayısının 8 katı kadar kalem ilave edilirken. Şimdi 8 kat, şimdi içinde bir kat var. 8 kat daha ilave edilince ne olur? 9 katına çıkar değil mi? 9 olur. 3, 9 kat olur. İkinci kutudaki kalemlerin 2 bölü 3'ü kalemden alınıyor. Şimdi 2 bölü 3'ünün kutudan alınması demek tamamı bir bütündü. 2 bölü 3'ü çıkardım. 3 bölü 3'ten 2 bölü 3'ü çıkar. 1 bölü 3'e iniyor. Birinci kutuda son durumda, buraya dikkat. Birinci kutudaki kalem sayısının ikinci kutudaki kalem sayısının oranı nedir? Yani bunu oranlayacağız değil mi? Oranlayalım. 3 üzeri x artı 2 olur. Neden? Şu 9 3 üzeri 2 ya. Şu 3 üzeri 1. Bölme işleminde üstler çıkarılacağı için birler birbirini götürür. 3 üzeri x. Şunu parçala. Nasıl parçalıyorduk? 3 üzeri x ile 3 üzeri 2 diye yazıyoruz. 3 üzeri x. 3 üzeri x'ler birbirini götür. 3 üzeri 2. 9 kalır. Var mı anlamayan?
Yok.
Hocam bir kere de anlatabilir misiniz?
Şimdi bak buradaki mantık şu. Bu 7. sınıfta hani oran orantı ya da işte o daha öncelerindeki kat problemleri gibi düşün. Onun için yapalım dedim. Şimdi biri şurayı anlamamışsınızdır belki. Kalem sayısının 8 katı. Şimdi içinde bir kat var kalem. 8 katta ilave ediliyorsa soruda sana ekleniyor diyorsa eklersin 9 katına çıkar. O zaman 3 üzeri x ile 9'u çarpacağım. 3 üzeri x artı 1 varmış burada. Şimdi 2 bölü 3 alınıyor ya. 1'den 2 bölü 3'ü çıkar. 3 bölü 3'ten 2 bölü 3'ü çıkar. 1 bölü 3'üne çıkar. Bunu 1 bölü 3'le çarparsın. Tamam mı? Ondan sonra bunu oranlarsın. Anladın mı Yağmur? 3 üzeri x'ler zaten birbirini götürüyor. Şuradaki 1 3 üzeri 1 3 diye yazılıyor. Şunlar birbirini götürür. Çıkar. Anladın mı Yağmur?
Evet hocam, teşekkürler.
Evet.